Sebze ve meyveler nasıl yıkanmalıdır? Sebze ve meyveler bol akan su ile yıkanmalı, her bir sebze veya meyve elle hafifçe ovarak temizlenmelidir. Sebze ve meyveleri sirke ve karbonat kullanarak doğal yoldan dezenfekte edebiliriz. Sirkeli su yüzeydeki mikropları azaltabilir. O nedenle 1 litre suya 2-3 yemek kaşığı sirke koyarak sebze ve meyveler 5-10 dakika bekletilir, sonra temiz ve bol suyla durulanır. Sirke tarımsal ilaçları tamamen yok etmez ama mikropları azaltmaya yardımcı olur. Karbonat 1 litre suya 1 tatlı kaşığı konulur ve 10-15 dakika bekletilip temiz ve bol suyla durulanır. Bilimsel çalışmalar karbonatın bazı tarım ilaç kalıntılarını sirkeden daha iyi çözdüğünü göstermektedir. Marul, maydanoz, roka gibi yapraklı sebzelerin her bir yaprağı tek tek sudan geçirilerek çamur ve pislikten arındırıldıktan sonra karbonatlı veya sirkeli suda 5-10 dakika bekletilip temiz ve bol suyla durulanır. Elma, armut, şeftali gibi kabuğu yenen meyveler de akan suyun altında en az 20 saniye ovaladıktan sonra sirkeli veya karbonatlı suda 5 dakika bekletilir. Muz, portakal, avokado gibi kabuğu soyulan meyveleri de soymadan önce mutlaka yıkamak gerekir. Çünkü bıçağın yüzeyi kabuktaki mikrobu iç kısma taşır. Çilek, üzüm, böğürtlen gibi yumuşak meyveler suyla dolu bir kap içinde hafifçe karıştırarak yıkanır ve daha sonra akan suyun altında durulanır. Özet olarak en pratik ve en etkili yöntem: akan suyla yıka, karbonatlı suda 10 dakika beklet, temiz ve bol suyla durula. Sağlıklı günler.